Merhabalar sevgili seyirciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem beyleri hem hanımlarımızı ekran başına davet ediyorum. Biz şu an neredeyiz peki? Muğla Bodrum'dan sizlere sesleniyoruz. Cihan Gençalp Hairdresser'ın misafiriyiz şu an. Sizlerle birlikte izleyeceksiniz. Şimdi bizleri çok keyifli bir sohbet geçireceğiz Cihan Bey'le. Öncelikle programımıza hoş geldiniz de diyorum ben sizlere.
Hoş buldum.
Kendinizden kısaca bahsederseniz artık detaylı çekimlerimize sonrasında da sorularımıza geçmiş olalım efendim.
Hoş buldum. Hoş geldin güzel Ece.
Teşekkür ediyorum.
Sefalar getirdin. Davetsiz misafir ekibini ağırlamaktan keyif aldık.
Teşekkür ediyoruz.
Sizleri görmek güzel.
Hı hı.
Ben burada yaşıyorum son zamanlarımı. 9 yıldan beri buradayım.
Hı hı.
Buraya yaşadığım yerden, Bursa'dan geldim. O sıra orada yaşıyordum. Bir İstanbul hayatım var. Meslek İstanbul'da başladı ama serüven böyle zaman alıyor ve değişiyor.
Kaç senedir bu sektördeyiz biz peki Cihan Bey?
Ben 2014'te başladım meslek hayatıma.
Hı hı.
90'lıyım.
Şimdi işlek bir yerdeyiz aslında, zaten Bodrum gibi bir bölgedeyiz. Özellikle şimdi ben aslında hem yurt içindeki hem yurt dışındaki seyircilerimizi, ziyaretçilerimizi ekran başına davet ediyorum. Çünkü Cihan Bey ile şimdi başka yerde sohbetimize devam etmiş olacağız. Burası hem bir erkek kuaförü, aynı zamanda da bir bayan kuaförü işletmeciliği. Yani başta da söylediğim gibi hem beyler hem hanımlarımız ekran başına davet ediyoruz. Şimdi detaylı sorularımızı Cihan Bey'e yöneltmek üzere kadın bölümümüze geçelim birlikte. Cihan Bey'le buralara nasıl geldiği hakkında birazcık sohbet etmiştik. Hazır kendisi de 1-2 dakika içerisinde tıraş olacakken aslında hikayesini tam da yerinde dinlemek istediğim için burada kendisini yakalamış oldum. Şimdiden kusura bakmayın, özellikle burada almak istedim çünkü. Cihan Bey, şimdi aslında çok zorlu süreçlerden de geçmişsiniz, kendi yerinizi açmışsınız. Hikayenizi kısaca sevgili seyircilerimiz de bir dinlemiş olsunlar.
Erkek bölümümüzü de artık bayan bölümünde de erkek saç kesimlerine talep olduğunu ve ağırlık olarak müşterilerimizin artık biraz daha böyle erkek saç kesimlerine doğru vizyon olarak gittiğimizi fark ettim. Daha sonra erkek kuaförünü açma kararı aldım. Yan tarafımı öyle geliştirdim. Burası böyle gelişti.
Ne zamandır var burası peki?
Burası toplam bu sezonla beraber 3. sezonu.
Çok güzel ama ona göre de zaten müşteri kitlenizde, gelen giden misafirlerinizle de karşılaşmış bulunduk zaten. Onlar da çok memnun sizlerden.
Teşekkürler, sağ olsunlar. Hepsi bizi çok severler. Güler yüzle karşılarlar, konuşuruz. Onlarla güzel sohbetler ediyoruz. Tatilleri boyunca biz buradayız. Onlarla keyifli işler çıkartıyoruz.
Yani sezon boyunca aslında biraz önce de söylediğimiz gibi gelip güler yüzlü hizmetinizi alıp çayınızı kahvenizi içip hem tıraşınız olup hem de kadın bölümü olduğu için aynı zamanda Kardeşinizle, arkadaşınızla, eşinizle birlikte buraya gelip keyifli vakit geçirebileceğiniz bir alanda Cihan Bey sizlere burada sunmuş oluyor. Aslında zaten işin çekirdeğinden kendisi yetiştiği için sizlerin de nasıl rahat edeceğini biliyor. Ona göre de bir alan kurmuşsunuz bu arada aslında.
Muhakkak kesinlikle düşünülmüş şeyler. İşte koltuklarımızı ona göre seçiyoruz. Biraz daha konforlu, biraz daha elektronik, daha güncel, daha yeni koltuklar. Bunlar benim hayalim kreatif olarak öyle bakıyorum mesleğime. Bayanda ne kadar geliştirdiysem erkekte de geliştirmeyi hedefliyorum. İleriye taşınacağını düşünüyorum bunun. Sizleri de böyle buralarda ağırladıkça daha da keyifli oluyor bazı şeyler.
Çok teşekkür ediyoruz. Aslında bir yandan da hayallerinizi gerçekleştirmiş bulunuyorsunuz burada.
Evet, biraz hayal.
Ben de sizler adına gerçekten çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederiz. Şimdi Cihan Bey, öncelikle şunu merak ediyorum. Biz burada erkek bölümünde öncelikle erkek müşterilerimiz için soruyorum size bu soruyu. Hangi hizmetleri alıyoruz? Hangi hizmetleri sağlıyorsunuz?
Biz erkek misafirlerimiz için saç, sakal ve tırnak bakımları üzerine hizmetler veriyoruz. Son derece profesyonel, titizlikle gerçekleştiriyoruz işlemlerimizi.
Cilt bakımlarımız, masajlarımızdan bahsettik. Röportajımız öncesinde biz sohbet ettik de Cihan Bey'le. O yüzden ben de hakimim konuya aslında.
Cilt bakımı üzerine yaptığımız günlük bakım üzerine bir şey yapıyoruz. Sonuçta tatil beldesinde olduğumuz için cilt kızarmaları, bu şekilde reaksiyonlar biraz profesyonel bir şekilde işlem olmuş olmuyor.
Evet.
Cilt bakım üzerine günlük rutin bakımlarınızı, cilt temizliğini yapıyoruz. Üstten bir yapıyoruz yani çok böyle detaylı değiliz. Ama haliyle yeri geliyor rüzgarlı havaların, ondan sonra buranın yaşam temposundan sağlık problemleri yaşayan müşterilerimize yani oluyor da tutulma oluyor mesela, boynu tutuluyor falan. Bizler böyle hani bu işleri alaylı yaptığımız için onları biz böyle hani işte elimizden gelen şekilde geldikçe böyle işte misafirlerimizi rahat etmesi için masajlarımızı yapıyoruz.
Evet.
El ayak bakım masajı yapıyoruz. O çok keyifli şu an için misafirlerimiz.
Revaçta da aynı zamanda anladığım kadarıyla.
Aynen. Bizim için çok revaçta. Biz çok öneriyoruz, çok keyif alıyoruz uygulamaktan. Misafirlerimizin mutluluğu da onların sonraki reaksiyonları da bizim için keyifli oluyor.
Evet.
Böyle bir erkek bölümünde hizmetimiz var. Aynı zamanda yatlara ve evlere de servis veriyoruz.
Evet, onu soracaktım ben de. Aslında bu çok profesyonel bir hizmet çünkü herhangi bir erkek güzellik salonu ya da erkek saç berber salonlarına gittiğimiz zaman bu hizmetle karşılaşamıyoruz ama şimdi tatil bölgesinde olduğumuz için aslında insanların çok sık karaya da inmediğini düşünüyorum. Özellikle teknede olanlar, tekne tatilleri yapanlar için çok güzel bir hizmet sunmuş oluyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz peki?
Şöyle efendim, dostlar biraz keyifliler. Keyifli vakitlerini, değerli vakitlerini oldukları yerden geçirmek, keyifli bir şekilde hizmet almak istiyor olabiliyorlar. Biz de bu isteğin doğrultusunda yön almak durumunda kaldık.
Aslında tabii ki bildiğiniz üzere diğer illerde böyle bir şey söz konusu değil.
Evet, yok, ona şaşırdım ben de zaten siz söyleyince.
Evet, turizmin şeyi diyelim, cilvesi diyelim. Ondan sonra keyifli bir şekilde gidiyoruz. Bizi ağırlıyorlar, bizi misafir ediyorlar. Bize nasıl misafir olabiliyorlarsa biz de gidiyoruz onlara misafir oluyoruz. Oradaki işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gerek boyama, renklendirme işlemleri olsun, gerek fön, tarama işlemleri olsun, gerek de işte diğer saç kesimi ve el ayak bakımı hizmetleri olsun. Diğer verdiğimiz tüm hizmetleri gidip profesyonel bir şekilde salonumuzda nasıl veriyorsak gittiğimiz yerlerde de vermekten keyif alıyoruz, gayret ediyoruz. Böyle gelişti.
Çok güzel. İşinizi severek yaptığınız için aslında gerçekten sohbet ederken bu yüzünüze de yansıyor. Biraz önce zaten çocuklarımızla da görüşmüş olduk. Onlar da sizin fanınız gibi davranıyorlar. Burada gerçekten çok tatlılar hepsi.
Ben çok seviyorum. Çocuklarla çok keyif alıyorum. Yani onlarla vakit geçirdiğim her an bu dünyadan değilmiş gibi geliyor. Bu şekilde bir etkileşim içerisindeyiz onlarla. Eymen zaten benim çok sevdiğim yakın bir abimin oğlu. Onunla güzel bir serüvenimiz var. O büyüyor, ben büyüyorum. O şekilde ilerliyor. Dükkanlarımız işte bahsettiğim üzere biraz sohbet ettik sizinle de. İlk başta bayan bölümü olarak burada hizmet vermeye başladık. Ben daha sonraki potansiyelin ve tepkilerin, isteklerin doğrultusunda yan dükkanımı da erkek kuaför açma kararı aldım. İyi bir ekiple çalışıyorum.
Kaç kişilik bir ekibiniz var onu da sormak istiyorum. Çünkü belirli bir yoğunluğunuz var. Hem teknelere gidiyorsunuz hem sahil beldelerine gitmiş oluyorsunuz. Yani bu yoğunluğa kaç kişilik bir ekiple hizmet sağlayabiliyorsunuz peki?
Aslında özverili bir şekilde çalışıyoruz. Bizler burada uzun saatler çalışıyoruz. Gecenin ilerleyen saatlerinde de beni burada görüyorsunuz. Biraz özverili bir çalışma hayatımızın içinde şu anda ortalama 7 kişilik personeliz.
Çok güzel.
Bu şekilde ilerliyoruz ama tabii ki ihtiyaç dahilinde destekler de aldığım oluyor.
Ekran başındaki izleyicilerimiz aslında şunu da merak ediyor olacaklar. Tatil bölgesindeyiz. Kaçtan kaça kadar biz burada açığız? Kaç ve kaç saatleri arasında hizmet veriyoruz? Çünkü erkenden kapanıyor bazı yerler ama insanlar zaten tatile geliyor, akşama kadar denizdeler. Kaça kadar hizmetiniz var? Sizden kaça kadar faydalanabiliyorlar burada?
Aslında bizler burada buranın ritmine göre daha çok açık kalıyoruz. Gecenin ilerleyen geç saatlerinde de hizmet verdiğimiz oluyor. Ama biz burada çok hareketli, çok keyifli bir yerde olduğumuz için yani tam Türkbükü'nün girişinde bir lokasyondayız. Yan esnaflarımız ona göre çok bilindik, iyi markalar. Çok iyi bir DJ çalıyor her akşam burada. Ve insanlar müdavimi buranın.
Bakımlarımızı keyifli yapıyoruz o zaman biz burada.
Biz burada keyifli keyifli çalışıyoruz açıkçası. Yani hayal edemeyeceğim durumda gelişti her şey açıkçası. Ben çok keyif alıyorum hizmet vermekten. Müşterimiz de çok keyif alıyorlar. Burada sabah 9'dan akşam 1'e kadar, 1.30'a kadar. Yani şöyle söyleyeyim, akşamleyin böyle müsaitse zamanı, ertesi gün de deniz keyfi ya da başka bir uğraşı varsa gecenin bir saatinde de saç boyadığım oluyor.
Yani bir de saç boyadım oldu. Bu biraz şey, hiçbir yerde olmayacak bir şey ama oluyor bunlar.
Yani ama işte böyle bir bölgede olduğumuz için aslında bu süper bir hizmet olmuş oluyor. Çünkü herhangi bir yere tatile gittiğimiz zaman böyle kişisel bir ihtiyacımız olduğu zaman saat 8'den 9'dan sonra açık yer bulmamızın imkanı olmamış oluyor ki önceki sohbetimizde zaten sizinle konuşurken ben buna da şaşırmış bulundum. Özellikle o yüzden sevgili seyircilerimizin de bunları duymasını da istemiş bulundum.
Evet, turizm olduğu için geç saatlere kadar burada hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki şimdi kadın bölümümüze geçmeden önce burada küçük bir misafirimiz var. Pek de küçük değil aslında ama.
Aslında çok küçük.
Evet, ondan bahsetmek istiyorum. Sevgili seyirciler, Cihan Bey'in aslında buralara gelmesindeki çok büyük etkenlerden birisi de köpeği Karam'mış. Şimdi biraz da onun hakkında bahsetmek istedik, konuşmak istedik. Bir hikayenizi dinleyebilir miyiz sizin?
Karam'ı ben bir Uludağ ziyaretimde sabaha karşı Bursa'ya dönerken buldum. Hayatıma öyle girdi. Onu bulduğum anda arkadaşlarımdan birisi ondan korkarak inememişti aracımızdan. Ben tuttum onu. Ondan sonra öyle bir bağ oluştu. Ona dokundum. Yani aslında yani şöyle bir şeyin başıma geleceğinin farkında değildim.
Hayvan sevgisi bambaşka bir şey ama.
Evet. Arkadaşımla göz göze geldik. Gecenin sabah saati zaten birazdan belki trafik biraz daha hızlanacak. Gecenin geç saatinde bir araba geçiyor. Yol kenarıydı böyle. Biz bunu şey yapmak istedik. Korumak istedik. Sahibi bulununca, aranınca bir şekilde vermek istedik. Sonra daha sonrasında ben onun tasmasından bıraktığımda arabaya bin dediğim zaman üstümden atlayıp arka koltuğu eşeleyip oraya dönüp yatması falan böyle hani bir gelişti.
Sizi bu etkilemiş oldu aslında herhalde.
Beni etkiledi. Onun bu şekilde rahat davranması, hayatıma bu kadar rahat girmesi beni şey yaptı. Aldı götürdü, bir 10 yıl böyleyiz. Bodrum'a onun için geldim.
Çok güzel.
Çünkü ben o zamanlar yaşadığım dönemlerde oradan çıkmak istiyordum. O dönemimde de işte hayatımda Karam olduğu için, onu bırakıp da hiçbir yere gidemeyeceğim için, bundan sonraki planlarımı onsuz yapamayacağım için Bodrum'a gelme kararımda da şart koştum. Sağ olsunlar şartlarımı kabul ettiler, sağladılar. Ben de buraya geldim Karam sayesinde. İkinci sezonda Karam burada hayatında bir Labrador yüzmesini çok seviyor. Herkes de Karam'ı öyle tanır burada. Yüzmesiyle ünlüdür sahilde falan.
Yüzmeyi de burada öğrenmiş olduk Karam.
Burada öğrenmiş oldu. Ondan sonra burayı çok sevdiği için ben ikinci sene de gelmeye başladım derken 2017'den beri buradayım açıkçası.
Yani o zaman burada yaşamanızın asıl sebeplerinden birisi de zaten Karam'ın da mutluluğu olmuş oldu.
Kesinlikle onun mutluluğu benim mutluluklarıma vesile oldu. Böyle bir şeyiz, yol arkadaşıyız.
O zaman çok güzel, Karam'a da buradan biz teşekkürlerimizi sunalım ki sizleri o zaman burada bu kadar mutlu bir şekilde yaşamaya teşvik etmiş oldu. Şunu sormak istiyorum şimdi, bayan bölümümüze geçmiş olalım. Şimdi peki hanımlarımız buraya geldiği zaman sizden nasıl hizmetler almış oluyor?
Evet.
Şimdi aslında kadın kuaförü ya da kadın güzellik salonları dediğimiz zaman çok çetrefilli, çok köklü olmuş oluyor ve hanımlarımızla şimdi kimse beni yanlış anlamasın uğraşmak da çok zor olmuş oluyor bazı yerlerde aslında. Şimdi bunu nasıl kolaylaştırabiliyoruz sizler? Burada kadınlarımızın hayatlarını nasıl kolaylaştırıyorsunuz? İsteklerinizi ne yönde karşılıyorsunuz? Bizim burada sizden aldığımız hizmetler nedir?
Şöyle, öncelikle mesleğimi icra ettiğim 2014 yılından beri hayatımı kolaylaştıran kadınlar oldu. Hiçbir zaman bana zor yanlarını göstermediler. Gösterseler de aramızda bir anlaşma, bir iletişim sayesinde benim kuaför olmam, hanımefendinin misafirim olması bizi böyle kötü süreçlere sokmadı. Ben meslek hayatımda ya da bakış açısında bayanların kuaförlere karşı böyle zulüm ettiğiyle alakalı hiçbir durum yaşamadım.
Çok güzel o zaman.
İzlemedim, görmedim. Onların sayesinde bugün yine bunları konuşabiliyoruz.
Evet bu arada. Geldikleri zaman sizden hangi hizmetleri alıyorlar? Neler var burada?
Bizde saç hizmetlerini alıyorlar, tırnak bakım hizmetlerini alıyorlar. Daha sonra jel tırnak, protez tırnak hizmetlerimiz var.
Evet, onu da gördüm. O daha çok hoşuma gitti. Ben çok meraklıyım zaten öyle şeylere.
Evet, son zamanlarda popüler olduğu için biz bölümlerimizi bunu da ekleme kararı aldım. Şu an onu geliştirmeye çalışıyoruz. İlerleyen yıllarda daha iyi yere geleceği düşündüğüm bir oluşum içerisindeyim. Önem veriyorum. Manikür, pedikür ve diğer bayan güzellik hizmetlerini veriyoruz.
Hepsi var.
Tabii hepsi var. Odamız var, müsait yerlerimiz, hani şey yapıyoruz, işlemlerimizi istediğimiz gibi tam teşekküllü gerçekleştirebiliyoruz.
Ben bekleme alanınıza bayıldım. O kadar güzel ki erkek bekleme alanı da aynı bu şekilde ki ben daha fazla anlatmayacağım. Hem izleyeceksiniz hem de buraya gelip en azından bir çay kahve içmiş olursunuz. Bu güzel ambiyansın da tadını çıkarmış olursunuz. Peki en trend saç modellerimiz nelerdir? Ya da kafası karışık bir hanımefendi buraya geldi. Ne yaptırmak istediğini bilmiyor. Siz bu şekilde trendlere ayak uydurarak öneride bulunabiliyor musunuz? En trend modellerimiz ne? En çok uygulanan saç renkleri hangileri?
Biz yapmak istediğimiz şeyleri keyifle aktarabiliyoruz, istiyoruz, keyifle alıyoruz işlemlerimizden ama fakat bizler burada turizm bölgesi olarak bizim misafirlerimiz çoğu işlemlerini, çoğu trendlerini buraya gelmeden önce belirlemiş oluyorlar.
Tatil çünkü.
Evet, tatil öncesi bir bakım, tatil öncesi bir boyama isteklerinin doğrultusunda kuaförlerinden bize geliyorlar. Bizlere burada saçlarını yeri geliyor dip boyalarını emanet ediyorlar. Bunun en önemlisi diplerinin misafirimizin istediği gibi olması. Ne koyu. Koyulursa kuaför kızıyor. Açık olursa burada sorun yaşıyoruz.
Doğallığını koruyarak aslında siz işlemleri yapıyorsunuz burada.
Biz kuaför ile arası bozulmaması adına olması gereken net güzel boyama işlemlerini yapıyoruz. Biz, misafirlerimiz bize güvenirlerse diğer sonraki ziyaretlerinde bize saçlarını emanet ediyorlar. Bizler de trendlerimizi yapıyoruz.
Önemli ama bir kadının en sevdiği, en önem verdiği şeyler benim de olduğu gibi tabii ki de saçımız.
Kesinlikle bizim için çok değerli, önem verdiğimiz bir durum. Şekil alabilen, renklenen bizim için bir mücevher gibi. Biz kuaförlerle görüyoruz daha çok durumu. Onu işlemesi çok keyifli.
Yani bayanlar da bu aksesuarı çok güzel kullanıyorlar. Çok gösterişli oluyorlar. Mesleğimin, hayatımın bu yönde olmasından keyif alıyorum. Sizler güldükçe dünya güzelleşiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Hanımlarımız için de ben sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Peki şunu sormak istiyorum. Aslında bu yaptığınız işlemlerle alakalı bir şey. Şimdi hepimiz saçımıza çok ısı uyguluyoruz. Aslında bu zaten kuaförlerimizin, uzmanlarımızın çok kızdığı bir şey bizlere. Bu konuda neler öneriyorsunuz? Yani ne yapmalıyız?
Şöyle, bu durumlar için gerekli öngörülen bakımlar var artık. Düzleştiricinin biraz tarih olması gerektiğine
Yok yok olmaz.
inanmak istiyorum. Çünkü ben kullanmıyorum. Kullandığım zaman çok profesyonel bir şekilde saçları muntazam bir şekilde bir fönden sonra kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü saç kırışabilen bir yapı olduğu için o kırışmalarda, o zorlamalarda düzleştiriciyi çok iyi kullanamadığımızı fark ettim. Kendi uygulamalarında insanların düzleştiricinin bir sefer etkisinde çok zarar verdiğini fark ettim. Bunu defalarca ilerlemesi, yani ben evet karşıyım, evet kullanmıyorum. Önermiyorum ama bunlar için neler yapıyorum?
Evet.
Bunlar için kullandığım markam var. Bakım markam. Onu uyguluyorum. Buraya geldikleri zaman ister istemez denizden ve diğer işlemlerden, geçmiş işlemlerden, renklendirme olsun, şekil verme olsun, buranın deniz durumları falan derken biz bunlar için bakımı yapıyoruz. Onlar için o saçların pH seviyesini uygun seviyeye getirecek, keyifle kullanabilecekleri, saçları şımartabileceğimiz şekilde ilgileniyoruz misafirlerimizle.
Çok güzel. O zaman en azından biz de bu düzleştiricinin bıraktığı hasarlardan kurtulmuş olabiliyoruz buraya geldiğimiz zaman.
Evet, pH'ın olması gereken seviyeye getiriyoruz. Güzel bir soft bir fön çekiyoruz. Yaza uygun bir saç tarama şekliyle sizleri hazırlıyoruz. Siz de burada keyifle tatil yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Yani biz özellikle zaten burada hangi hizmetleri alacağımızı hem erkek hem de bayan kuaförümüz için sizlerden, sizin gibi bir ustanın ellerinden, uzmanımızın elinden öğrenmiş olduk biz de bunları. Peki şimdi sevgili izleyicilerimiz hem yurt dışından hem yurt içinden sizleri izliyorlar. Buraya gelmek istedikleri zaman bizim burada açık adresimiz nedir ve sizlere hangi sosyal mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Cihan Gençalp benim adım, bildiğiniz üzere. İsmimi soy ismimi yazdığınız zaman muhakkak bundan sonraki süreçlerde sıralamada bana ait olan, işletmemize ait olan sosyal medya hesaplarına ulaşabileceksiniz.
Yani Instagram üzerinden Cihan Gençalp yazdıkları zaman ulaşabiliyorlar.
Bence bundan sonra öyle olacağını inanıyorum en azından. Bizler de onlara göre yatırımlarımızı, web sitelerimizi tasarladık. Oralardan bize ulaşabilirler. QR koduyla konum, tabii hizmetlerimiz var. Bize bir kart vizitlerimizde zaten yazıyor bunlar. Onun gibi bizi rahat ulaşabilecekleri lokasyonla alakalı kolaylıkları sağladık biz. Oradan bize ulaşıp bir telefon kadar uzağız yani hani paylaşabiliriz, buraya çağırabiliriz misafirlerimizi. Yerli yabancı misafirlerimiz sürekli bizim ziyaretinde. Şu anda buraya gelemeyen, izleyen, tanıyan bütün misafirlerime çok selamlar söylüyorum burada.
O zaman şunu söylemiş olalım biz de sizlere efendim. Yani istediğiniz her anda buradan ulaşabiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımızı da zaten sizlere söylemiş olduk ki özellikle belirli dönemlerde kampanyalarımız olursa da sosyal medyadan Cihan Bey'i de zaten takip ederek onlara da ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet efendim, şimdi yanımızda dükkanımızın daimi minik müşterileri var. Küçük küçük onlara da birer soru sormuş olacağız. Sizleri tanıyalım öncelikle. İsmin ne senin?
Benim ismim Arhan, soyadım Kayılı.
Burası hakkında ne düşünüyorsun?
Valla buranın daimi müşterisiyim. Çok güzel saç kesiyorlar. Çok seviyoruz yani. Çok iyi.
Çok güzel. O zaman memnunsun. Sözü diğer arkadaşlarımıza bırakalım. Senin adın ne?
Benim adım Eymen.
Sen neler yapıyorsun burada? Bağlantın nedir burayla?
Benim babam arkada refleksolog uzmanı.
Hı hı.
Arkada refleksoloji, el ve ayak masajları yapıyor.
Çok güzel. Selam söylemek ister misin babana?
Selam.
Sizler bir şey söylemek ister misiniz? Sizleri de tanıyalım kısaca.
Dükkana çoğunlukla geliyoruz. Bu dükkandan çok memnunuz.
Hı hı.
Çok iyi kuaför, çok profesyonel birileri var.
Evet.
Cihan abiye de saygımız var. Çok seviyoruz onu.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Güzel bir yer.
Sen de tıraşı da burada oluyorsun o zaman.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum dördünüze o zaman. Şimdi röportajımıza da dönmüş olalım. Öncelikle Cihan Bey, çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdim. Hem erkek hem kadın sektörüyle alakalı en azından sizlerle detaylı bir konuşma yapmış olduk. Ekran başındaki izleyicilerimize çok keyif alarak izleyecekler zaten bizleri. Şunu sormak istiyorum sizlere. Son olarak ekran başında bizleri izleyen hem hanımlarımıza hem beylerimize söylemek istediğiniz son birkaç cümleniz varsa ben de onları alayım. Davetsiz misafir ekibi olarak iletmiş olayım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ben bekliyorum bütün misafirlerimizi, bay bayan, saçına, cildine, tırnaklarına özen gösteren, seven, keyif alan tüm Misafirlerimizi bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum cümleleriniz için. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler kadar güzel bir bayanın karşısında olmalılar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çiçeklerimiz için de aslında Cihan Bey'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Başta da söylediğimiz gibi kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hem hanımlarımızı hem beylerimizi bizler de buraya bekliyoruz. Bodrum'a yolunuz düştüğü anda kendinizi direkt Cihan Bey'e emanet edebilirsiniz efendim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere sevgili seyirciler. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.